Ya bu an ya tuşa basmadım. Nereye götürüyorsun beni? Amın oyunu bir dur. <laughs> Ya yeter. <laughs> Amına ben neredeyim?
Yeri lovalı. Sola sola.
Ben neredeyim? Ya ne oluyor?
Ee,
Yani.
yani.
Oturacağız abi. Okey takımını getirdin mi sen?
Okey.
<laughs>
Unuttum ya. Base'de olması lazım. Geri döneyim mi?
Ben alırım ya.
Bir berber, bir berber, gel be.
<laughs> Aşağıdaki şeyde, merdivende. Diğer taraf açıldı.
Helal. XM'le oynamayı çok seviyorum. O kadar ilginç.
<laughs> Çok oğlum, ilk CS2 çıktığında ne buff'lıydı lan XM.
<laughs> Şimdi ağzına sıçtılar bu arada silah.
Hatırlıyorum yani. Çok fenasaldı yani XM. Abi Smoke'un anası.
O nasıl smoke ya? Neyse, ben onu kullanırım. Oto mu çeksem?
Götümü siken yok mu?
Oyunun kuralları değişiyor.
Geride. Yukarıda. Aşağıdan açtı.
Oğlum öldüm ya. Evet, one tap yedim, kafayı yiyeceğim. Otoya koş istiyorsan. <laughs> Kapı açık. <laughs>
<laughs> Bayılıyorum otoya ya. <laughs>
Mükemmel ya.
Pıt pıt yapıyor, ölüyorlar.
Oğlum bu kadar da ibne olunmaz ama bir oto bir şey ne? AP. Aynı taktik işe yaramaz iki kere ama. Bomba sende bu arada.
Hadi kur. Aa, 2 saat kurmadı ya.
Uğraş.
Yanımda yanımda yanımda. Anla ya.
Vay. Sik sik.
Siktik siktik. Yoklar lan. Hayret.
İkisi de orada galiba. Aa yakın. Yer uzak. Kur bombayı sen.
Nerede?
Ah keşke bir daha çıkmasaydım. Giremedim ki.
Nerede?
Uzakta uzakta boşver.
Şş.
Ananın amına koyayım.
Az ya.
<laughs> Adam yürüyerek headshot attı bana. Ana ya.
Kodumun kulu. Patron işi oynayalım o zaman.
Neyse abi. <laughs> Patron işi.
Ayakkabıları görüyorsunuz, paraları görüyorsunuz kardeşim. Çoraplara bak amına koyayım. Gerçek patron zenci işi.
Gerçek zenci işi kanka.
<laughs>
<laughs>
Oyunla tarzımızı değiştirmezsek götten yeriz. Ben götten yemek istemiyorum.
Ben çok seviyorum. Bayılırım. <laughs>
What the fuck?
Neden bu kadar güzel ve oturaklı şeyler atıyorum ben ya?
XM.
Ha?
XM. XM. XM almış amına koyayım.
You cry like babies before you die. <laughs> At da atayım patron. Attım.
Şu an arkadan gideceğim ben. Tüm sesi verdim ki amına. Benden bahsediyorum. O HS'ydim. Aa yakınmış. <laughs>
Ananın
Neyse ya o zaman asıl oyundan vazgeçmeyecektim ben. Niye öyle bir şey yaptım ki?
<laughs> Abi buranın çaresi XM'dir. Atıyorum flash.
Var mı orada?
Olsun be abi, o bombalı kill her şeye değer.
Balkon mu? Ne bilmiyorum.
Boş ver.
<laughs> Dur onu göstereyim mi? Hiç sen de gördün ama.